Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye ulaştığında ilk iş olarak Müslümanların ibadetlerini rahatça yapabileceği bir mescit inşa ettiler. Bu mescide verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Peygamber Efendimiz Medine'ye gittiğinde ibadet için yaptığı mescit Mescid-i Nebi'ydi değil mi? Burada eğitim faaliyetleri de yürütülüyordu aynı zamanda. Cevabımız C şıkkı. Yukarıdaki olayların kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Evet, ilk önce Bedir Savaşı olmuştu değil mi? Sonra Uhud Savaşı, Hendek Savaşı ve sonunda Hudeybiye Antlaşması'yla devam etmişti. Cevabımız 2, Bedir, 4 Uhud, 1 Hendek ve 3 Hudeybiye. B şıkkı. Yukarıda her doğru cevap için 20 puan alan Nida toplamda kaç puan almıştır? Nasr suresi Kur'an-ı Kerim'in 110. suresidir. Doğru. Medine'de indirilmiştir. Doğru. Nasr yardım demektir. Bu da doğru. Medine'nin fethi müjdelenmektedir. Hayır, Mekke'nin fethi müjdeleniyordu. O yüzden 20, 40, 60 puan almıştır. Cevabımız C şıkkı. Hazreti Muhammed Medine'de Yahudilerle Medine Sözleşmesi'ni imzalayarak aşağıdakilerden hangisini amaçlamış olamaz? A. Toplumsal barış. Evet, bunu amaçlamıştı. B. İnanç özgürlüğü. Evet, bu da bir amaçtı. C. Birlik ve beraberlik. Yine bu da bir amaçtı. D. Üstünlük sağlamak ama böyle bir amacı yoktu Medine Sözleşmesi'nin. O yüzden cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi Mescid-i Nebi'nin işlevlerinden biri değildir? A. Eğitim öğretim. Evet, bu işlevidir. B. İbadethane. Bu da. C. Muhtaçlara yardım etme. Evet, bu da Mescid-i Nebi'nin bir işlevidir. D. Dini baskıyla kabul ettirme. Hayır, böyle bir işlevi yoktur tabii ki. Cevabımız D şıkkı. Çünkü bizim dinimiz hoşgörü dinidir, değil mi? Hep birlikte Allah'ın ipine yani İslam'a sımsıkı yapışın, parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşman kişilerdiniz de o gönüllerinizi birleştirmişti ve onun nimeti sayesinde kardeş kimseler olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarındayken oradan da sizi o kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle açıklar ki doğru yolu bulasınız. Ali İmran Suresi 103. ayet.
Bu ayette vurgulanan temel ilke aşağıdakilerden hangisidir? A. Yardımlaşma, B. Kardeşlik, C. Adalet, D. Eşitlik. Evet, burada Allah'ın ipine, İslam'a sımsıkı sarılarak birbirimizden ayrılmamamızı, parçalanmamamızı söylüyor Allah ve kardeş olmamızı söylüyor. O yüzden kardeşlik vurgulanmıştır. Cevabımız B şıkkı. Yukarıdaki maddeler aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? 1. Müslümanlarla Mekkeli müşrikler arasında 10 yıl barış olacak. 2. Antlaşma sürecince iki taraf birbiriyle savaşmayacaktı. 3. Müslümanlar bu yıl Mekke'ye girmeyecek, gelecek yıl 3 gün boyunca şehirde kalıp Kabe'yi ziyaret edebileceklerdi. Evet, bu maddeler hangi antlaşmada ortaya koyulmuştu? Hudeybiye Antlaşması'nda değil mi? Cevabımız A şıkkı. Hazreti Peygamber'e ve Mekke'den Medine'ye hicret eden diğer Müslümanlara kucak açıp onları misafir eden, mümin kardeşlerinin beslenme, barınma ihtiyaçlarını gideren, farklı bir yaşamın kurulabilmesinde onlara yardımcı olan Medineli Müslümanlara denir. Yukarıda tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Evet, göç edenlere, Mekke'den Medine'ye göç edenlere muhacir denilirdi. Medine'de onları karşılayıp onlara yardımcı olanlara da ensar denilirdi, değil mi? Evet, burada onlara yardımcı olanları sorduğu için cevabımız ensar, C şıkkı. Sevgili Peygamberimiz çeşitli Arap kabilelerine mensup elçi heyetlerini burada nokta nokta denilen sütunun önünde kabul etmiş, bazı heyetleri mescidin içerisinde kurulan çadırlarda ağırlamıştır. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisidir, hangisi gelmelidir? Evet, üstüvanetül vufuddu değil mi Arapçası neydi? Elçiler sütunu. Cevabımız A şıkkı. Peygamber bir gün Zeyd bin Sabit'e sen Süryanice biliyor musun? Bana mektuplar geliyor buyurmuştur. Zeyd bin Sabit bilmiyorum cevabını verince Efendimiz onu öğren buyurarak sahabesini yabancı dil öğrenmeye yönlendirmiştir. Hazreti Peygamber'in bu davranışı aşağıdakilerden hangisine verdiği önemi gösterir? Evet, Peygamber Efendimiz burada Zeyd bin Sabit'i yabancı dil öğrenmeye teşvik ediyor değil mi? Yabancı dil öğrenmenin önemini vurguluyor aslında. O yüzden yabancı dil öğrenmeye verdiği önem vurgulanmaktadır. Cevabımız B şıkkı.